Arkadaşlar, bugün Beggy'nin oyunundan oyn oynaya oyun ya doğru düzgün konuşamadım. Bu Beggy'nin yüzünden kaçacağız. Bu onun kardeşi Meşe. Bunun parkurları çok fazla arkadaşlar. Hiç bitmiyor. Eğer e, Box Box kanalından e, eğer e, çok abone istiyorsanız like atın. Bir de Robux istiyorsanız çok abone olun. Arkadaşlar biz bu aileyi hapse atmıştık. Sonra da bu polis e, gidecek şey yapacak. Göreceksiniz arkadaşlar şimdi. Bu videom efsane. Hiç kimse benim videolarımdan abone olup like atmazsa o zaman size prime yok. Bazılarına prime verdim. Eğer benim önüme çıkarsanız tabii abi. Abone, abone oldum deyin. Ama yalan söylemeyin. İsminizi söyleyin. Öyle bir şey yok. Ben bakarım. Öyle bir şey yoksa o zaman e, bye. <laughs> Çünkü arkadaşlar on bir aboneyim. E, niyeyse bilmiyorum. Dostum sen noob musun? Dostum ne noob'u? Dostum ben proyum. Evet dostum. Evet dostum sen prosun. Dostum ben sana E'ye bastığımda dostum çok iyiymiş. Bu dostum ben şuraya gideceğim. Tamam mı dostum? Tamam dostum. Dostum ben E'ye bastım, basılı tutacağım ve seni görebiliyorum. Dostum basılı değil ya. Dostum alayım mı şu bebeği? Dostum o bebek çok tehlikeli. Alma. Dostum iki kere iptal edin bak, alayım mı? Dostum ben alacağım ya herhalde. Almayacağım dostum. Param e, e, kıyamet olacak. Bence ben... Dostum neredesin? Ay dostum sen patlattın her yeri. Arkadaşlarımız da ekrandan gördü. Ay sallayacaklar. Dostum kustun ya. Ay ağlar da var, mallar da. Ağlar mallar. Mallar mı? Ya yani mal e, satın almak demek. Malı güzel. Küfür etme. O küfür değil. Tamam dostum. Çıldırma. Bir çıldırma ya. Of dostum. Dostum ben geçtim. Geçsene. Dostum be benimkisi de... Aa, dostum. Benimkisi de yeşil açsın geç. Dostum. Dostum ben geçiyorum. Dostum sen şimdi geç. Tamam dostum. Dostum ben geçtim, sen de geç. Dostum geçtim ben geçtim. Geç dostum, buradan geçecekmişiz ya. Kafam karıştı bir anda. Dostum bu tam ne işe yarayacak? Şöyle uzaklaştırayım. Oo.
He, oraya düşmüş. Kem ne yapıyorsun? Ay Kamil! Önümü görmedim senin yüzünden. Dostum ben öldüm ya. Dostum nasıl ölmeyi beşiren? Dostum ben proyum. Dostum sen ne yapsın? Dostum bir şey diyeceğim. Arkadaşlarımız abone oldu mu? Aa, aklıma hiç gelmemişti. Ee, iyi ki hatırlattın Kamil. Evet arkadaşlar, abone oldunuz mu ya? Ee, hi- e, bak aranızda abone olmayanlar bak. Bak görüyorum ha. <laughs> Dostum ya niye üstüme çıkıyorsun? Sırtıma çıkıyorsun ya resmen. Dostum sen ya, dostum sen ne yapsın? Dostum ben proyum ama e, yanlışlıkla oraya değdim ya. Dostum burada nereye geleceğiz? Sen çok akıllısın. Dostum zıplayacaksın. Lan dostum ne yaptın sen? Dostum seni gördüm. <laughs> Dostum seni sıkıştırdım. Sen de beni sıkıştırmıştın. Dostum ya bak seninle küseceğim. Dostum senin Robux'un var mı? Var dostum. Bak. Bak şimdi. Gördün mü? Ya dostum niye ekranı şey yapıyorsun ya? Hop tamam ya ekran bozuldu senin yüzünden. Ya dostum sen ne musun? Dostum ben bunları pro sandım. Dostum sen gerçekten noobsun ya. Ben her atladığımda sen de o zaman prosun. Dostum e, sen prosun asıl. Ben noobum bazen. Bazen proyum bazen e, noobum. Dostum üstlerinden atlayacağız bunların. Evet dostum. Ha. Dostum ben az kalsın diyordum. Dostum helal olsun sana. Dostum bu elektriği kesmemiz gerekiyor. Dostum al. Al bunu. Buraya tutacağız herhalde. Dostum gel bunu. Dostum e, <laughs> merdivenine ihtiyacımız yoktu. Dostum sen e, e, kafayı mı yedin? Jetpack'imiz yoktu. Ah, ah be dostum doğrusun. Jetpack'le orayı açamazdık. Jetpack'in e, şeyi bitiyor. Aa dostum bu ne? Pide. Dostum pidenin zamanı değil. Bu adam ne pide? Ya dostum! Ne? Yaz dostum. Dı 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 dı. Yaz dostum. Yaz dostum. Dostum tam tamına iki tane geldi ben kaldı. Dayan dostum. Dostum beni senin üstünden çektim. Dostum sen ne diyorsun? Dostun ya. Do- ne dostunu? Dostum dostum diyeceksin. Bazen karıştırıyorum benim.
Ha, benim ağzım kurudu dostum ya. Benim de abi. Uy, uçuyoruz dostum. Evet dostum. Yaz dostum. Tut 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 tut, yaz dost. Hadi o adamın şeyini biliyorum ya. Yaz dostum. Tut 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 tut. Ya dostum ben e, bak bana gördün mü ya? Ben çok nobum. Dostum ben nobum ya. Dostum biz nasıl gidiyoruz? W ile. O zaman nasıl gel oraya gideceğiz? W ile. Dostum sen ben, dostum ben nobum. Dostum sen prosun. Dostum ben pro muyum nobum? Nobum ben dostum. Ya dostum e, dostum bu gelmiyor. Dostum niye zıplayarak gidiyoruz ki ya? Dostum sen niye zıplıyorsun? Bana da oluyor. Ya dostum ya sen bazen zıplıyorsun bazen zıplamıyorsun. Ne alaka şimdi? Dostum bu oyun çok iyi. Evet dostum bu oyun noob noob. Yes şurada e, arkadaş dost yükselme temizi e, sıfır mı? Biliyor musun dostum biz noob'muşuz. Dostum biz kim bize pro, noob demiş. Biz proyuz. Ekranı sallayacağım. Dostum sen kafayı mı yedin? Sonra Minecraft oynayacağız. Dostum ben dostum Minecraft oynamayacağız. Benim dediğim yap. Minecraft'ı ben sevmiyorum. Dostum ben seviyorum. Ama paralısını yükledim o kadar. Dostum bende para var mı ya? Dostum e, yeniden yük, yeniden sil, yeniden yükle. Dostum nereden gidiyorsun sen? Dostum ben Öberi'yi aldım. Dostum ya sen bir noobsun. Dostum bunlar bize zarar vermez, bir git. Dostum bu ay zarar veriyordu. Dostum yandan niye gidiyorsun da? Ya ay. Do dostum doğru söylemişsin ya. Yandan gidecek. Hiç. Dostum bundan da yandan gidelim. Dostum sen ne anlat anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun abi, gözünü seveyim abla be. Sen şu adamın dediğini mi yapıyorsun? Sen ne anlatıyorsun abi, gözünü seveyim abla be. Seni popona popona vurdular ya. Dostum sen noobsun. Dostum ben noobum. Dostum sen prosun.
Ben noobum. Çok ı, ı, kötüyüm ben. Dostum hayır. Bu ı, köpekçik bize gelmemesi lazım. Ya baksana bu ne biçim bir tip ya. Hav hav. Kış kış. Kış kış. Kış kış. Nav nav. Nav nav. Nav nav. Ay burnum. Ay dostum ne yaptın ya? Kamerayı niye sallıyorsun? Dostum nereden biliyorsun? Dostum ben seni izledim. Ya dostum gerçekten mi? Evet dostum. Dostum şurada şeyler var. Atla zıpla git. Atla zıpla git. Atla zıpla git. Atlas. Abbas. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz. Dostum ney ney? Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz. Dostum ne diyorsun sen? Benim adım Abbas. E benim adım Abbas mı? Doğru oğlum. Dostum benim adım Abbas. Bağlasan durmaz diyorum. Dostum bu güvenlik çok iyi. Dostum ben biraz şey yapıyorum. Skinny bam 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 bam. Skinny bam bam. Arkadaşlar burayı da kazdık mı bitiyor zaten video. Adam bize en sona e, getirdi. E, teşekkür ederim. Bunu alalım ve şeyi de... Aa dostum bu ne? Tanklı. Allah bu ne ya? Neyse elimi de gösterdim. Ya bu ne? Ha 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 altmış elli beş elli beş. Biz biraz öldürelim arkadaşlar. Dostum öldü. Evet dostum içine gir. Giremiyoruz dostum ya. Dostum bu videoda bu kadar. Arkadaşlar çok sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hadi bize bye.